Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki konumuz Order By. Order By'ı da S O S L'de kullanabiliyorsunuz. S O Q L'de nasıl kullandıysanız aynı şekilde S O S L'de kullanmanız e, mümkün. Şimdi onun kullanımına bakacağız. Şöyle arkadaşlar, e, with highlight yapmıştık. Onu buradan siliyorum. With highlight'ı siliyorum. E, sadece contact'lara bakalım. Account ve opportunity siliyorum. Şu anda execute yaptığımız zaman Alan var, David, Alan, Alan, Engin var. Ee, burada order by'ı nasıl kullanacağız ona bakalım. Hemen içeride kullanmanız gerekiyor. İçeride sanki bunu şey gibi düşünün, S O Q L gibi düşünün. E-mail'den sonra e, order by name diyebilirsiniz. Order e, by name demeniz mümkün. Dediğim gibi içeride, dışarıda değil, her e, her e, listenin içinde kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde yaptığınız zaman sıraya koyuyor. Yani bizim burada e, eğer account da varsa account, diyelim ki name'i arıyoruz. Name'i arıyoruz. E, hemen name'den sonra order by name derseniz name'e göre sıralandırıyor. Account'ları ayrı yapıyor. Bakın, execute yapıyorum. Account'ları da ayrı ayrı sıralandırıyor. Daha fazla bulamadığı için iki tane var zaten. Bu şekilde arkadaşlar order by kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi her e, her listenin e, arama yaptığınız object'in içinde order by kullanmanız mümkün. Dediğim gibi dışarıda kullanmayın. Her biri için ayrı ayrı bunu yazmanız gerekiyor.